Merhaba arkadaşlar, teknolojiteknik.com'a hoş geldiniz. Bugün Online Kafa Topu adlı oyunu sizlere tanıtacağım. Google Play'de bulabileceğiniz oyun 65 MB boyutunda. Bugünlerde Euro 2016 olduğu için oyun Euro 2016 temalı. Başlatmak için dokunalım. Yeni oyuncu diyelim. Evet, antrenman yapmamızı istiyor. Oyunda 5 tane tuş var. İleri tuşu, geri tuşu, topu havalandırarak vurma tuşu diyelim buna. Topu yerden vurma tuşu ve zıplama tuşu. Gördüğünüz gibi kendi kalemize gol attık. Boş kaleydi. Evet, alttan vurarak topu dağıtıyoruz. Oyunda bazı süper güçler var. Bunlardan bir tanesi buz. Rakibinize buz yapabiliyorsunuz. Buzlandırıyorsunuz. Evet. Şimdi rakibe bir gol atalım. Evet, rakibe de gol attık. Süper güçler diyor. Mesela kalesini büyütelim adamın. Adamın kalesini büyüttük mesela. Evet. Bir tane rakibimiz var. 90 saniyelik bir maç yapacağız. Gördüğünüz gibi out'a çıkma falan yok. Allah ne verdiyse. Ha, gol yedik. Bitti lan, bitti. Oo, adam dişli çıktı. Evet, şeref golümüzü atalım. Evet, büyüme şeyini kullanalım. Adam beceriksiz olunca fark etmiyor yani. Süper güç de kullansa. Evet, kaleyi küçülttük. Şu an 3-2 yeniliyoruz. 3-3-3 yaptık. Arkadaş çok sinirli. Hadi be. Evet, bir süper güçle de golü attık. Evet, süper gücümüz kalmadı. Hepsini kullandık. Evet.
Evet, 6-5, son 5, son 25 saniye. Dediğim gibi oyun güzel. Rakiplerine göre görselleri iyi. Kullanımı kolay. Oyun kaliteli bir oyun. Yine oyun ücretsiz. Yine sağında solunda reklamlar var. Sağında solunda reklamlar var. Topu bizden uzaklaştıralım bakalım. Son dakika golüyle sanırım maçı kazanacağız. Yani gol yemezsek. Evet, bir tane daha attık. Evet, maçı 8-6 kazandık. Dediğim gibi oyun zevkli bir oyun. Tavsiye edeceğimiz bir oyun. Google Play'den indirebilirsiniz. Teknoloji Teknik olarak, teknolojiteknik.com olarak başka bir oyun tanıtımında görüşmek üzere. Bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızı rica ediyoruz. Videonun altına yorum yaparsanız seviniriz. Tanıtmamızı istediğiniz bir oyun varsa da bize ulaşırsanız eğer zevkle bu oyunu sizin için tanıtabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.